Anne bana bir masal anlatsana, ben de biliyorum ama hep unutuyorum. Kucağına alıp beni sallasana, ben en çok bu oyunu beğeniyorum. Ben daha bir bebeğim anlatsana, anne hadi bana o masalı anlatsana. Kucağına alıp beni sallasana, ben en çok bu oyunu beğeniyorum. Le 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 le. Kaç kere pembe panterin peşine düştüm ben. Ne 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 ne. Kaç kere kül kedisi olup baloya gittim ben. Ne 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 ne. Hiç uykum gelmez. Ne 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 ne. Canım sıkılmaz. Ne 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 ne. Altım ıslanmaz. Ne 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 ne. Yine de benim sözüme güven olmaz. Anne bana bir masal anlatsana, ben de biliyorum ama hep unutuyorum. Kucağına alıp beni sallasana, ben en çok bu oyunu beğeniyorum. Ben daha bir bebeğim anlatsana. Anne hadi bana o masalı anlatsana. Kucağına alıp beni sallasana, ben en çok bu oyunu beğeniyorum, beğeniyorum. Kaç kere pembe panterin peşine düştüm ben. Kaç kere kül kedisi olup baloya gittim ben. Hiç uykum gelmez. Nı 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 nı. Canım sıkılmaz. Nı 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 nı. Altım ıslanmaz. Nı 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 nı. Yine de benim sözüme güven olmaz. Anne bana bir masal anlatsana, ben de biliyorum ama hep unutuyorum. Kucağına alıp beni sallasana, ben en çok bu oyunu beğeniyorum.